Herkese selamlar. 12. sınıf matematik kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. 7. testin konusu üçgenlerin yardımcı elemanları. İlk soruyla başlayalım. Verilen bilgilere göre BD kenarının AC kenarına oranı nedir? Şimdi arkadaşlar ABC üçgeninde DH'nin HC eşit olduğunu söylemiş. Ve bu dik açı olduğu için arkadaşlar bu kenar zaten ortak. Bu bir ikizkenar üçgendir. Burası ikizkenar üçgendir. Onu nasıl kullanacağız arkadaşlar? Şu bilgiyi de kullandıktan sonra Menelaus uygulayabiliriz. Şimdi 3 tane BC 8 tane NC'ye eşitse arkadaşlar NC'ye 3x dersem BC'nin 8x olması lazım. Yani şuraya 3x dersem BC'nin tamamı 8x olduğuna göre burası 5x'tir. Şu eşit kenarlara da Y, Y diyelim arkadaşlar. Şurası da Z olsun. Şimdi A noktası için Menelaus uyguladığımızda arkadaşlar bakın Y'nin Y artı Z oranı çarpı bu 5'in 3'e oranı çarpı bunun buna oranı zaten 1 bölü 1 yazmamıza da gerek yok. Eşittir 1 olmalı arkadaşlar. Buradan ne görüyoruz? Bakın burası 5y, burası da 3y artı 3z. 5y eşittir 3y artı 3z'den 2y eşittir 3z çıkarırız. Sonuç olarak 2y 3z'ye eşitse şöyle arkadaşlar k cinsinden bir ifade yerleştirelim. Y'ye 3k derseniz o zaman burası 2k olur. Bu durumda BD'nin AC'ye oranı BD 2K. Bakın AC zaten ikizkenar üçgen demiştik. O da 3K'ya eşit. 2K'nın 3K'ya oranıdır. K'lar sadeleştiğinde cevap 2 bölü 3 olur. Cevap C arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre AN kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar soruda BAC'nin açıortay doğrusundan bahsedilmiş. Şöyle bir açıortay oluşturursak. Şimdi şu açılar eşit. Hatta şunu söylemiş bakın, ACB açısına x dersek BAC açısının da 2 birim olduğunu söylemiş. O zaman burası da o açılarla aynıdır arkadaşlar. Yani C açısı 1 birim, A açısı 2 birim. Şimdi arkadaşlar açıortay teoremine göre buranın buraya oranı bunun buna oranına eşittir. O zaman 4 bölü 8 ise ben buraya x dersem burası da 2x'tir. Aynı açıortay teoremine göre arkadaşlar şu doğru için şu formül var. Şuraları sileyim. Şu iki kenarın çarpımı 32 eksi şu iki kenarın çarpımı, yani x ile 2x'in 2x kare gibi yazabiliriz. Bunların kareköküdür.
Şimdi şuraya y diyelim isterseniz. Bakın. Şimdi bu y, şu açılar bakın eşit olduğu için şu iki açı, y zaten 2x'e eşittir. O zaman ben şuraya eşittir 2x yazabilirim. İki tarafın karesini aldığınızda arkadaşlar ne olur bu ifade? Sol taraf 4x kare olur. Sağ taraf 32 eksi 2x kare. 2x kareyi sola aldım. 6x kare 32'den x kare eşittir 32 bölü 6 ya da 2 ile sadeleştirirseniz 16 bölü 3 olur. Haliyle x de 16 bölü 3'ün karekökü 4 bölü karekök 3'tür arkadaşlar. Karekök 3 ile genişletelim bunu. Ne olur? 4 kök 3 bölü 3. Bize sorulan nedir? AN doğrusu. Şurası ne oluyor haliyle? Y'yi soruyor. Y de 2x demiştik arkadaşlar. Yani bu kenara eşitti. 4 kök 3 bölü 3 2 ile çarparsanız 8 kök 3 bölü 3 çıkar. Cevap D arkadaşlar. Üçüncü soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre DE kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar B köşesinden bir açıortay oluşturulmuş. Açıortayın kollarından biri dik kesiyor bakın arkadaşlar burada. Aynı şeyi burada da yapalım. Aşağı doğru bir dik indirelim arkadaşlar. Bunu yaparak şunu söyleyebiliriz. Bakın şurasıyla burası, şu AB ile de şuraya da bir F diyelim. BF'ye kadar olan yer birbirine eşittir. Açıortay teoremine göre arkadaşlar bakın bir önceki soruda da konuşmuştuk. Bu BC'nin buranın buraya oranı bunun buna oranına eşittir. Haliyle BC 10, DC 5 olduğuna göre buraya A dersem buraya 2A diyebilirim. Haliyle burası A ise burası da 2A'dır. B'den E'ye kadar 8 olduğu için buraya da 8 eksi 2A diyebilirim. Şimdi kullanacağım diğer teorem şu olur arkadaşlar. Herhangi bir üçgende Pisagor'u uygulamam lazım. Bakın ister burada uygulayabilirim. Bir kenar A, bir kenar 10 eksi 2A, bir kenar 5. İkinci alternatif de büyük üçgen olabilir. Orada uygulayalım arkadaşlar. Büyük üçgendeki kenarlardan birisi 2A. Onun karesi yani 2A'nın karesi 4A kare. Sonra bu kenarın karesi A artı 5'in karesini de açmamız lazım. A kare artı 10A artı 25 olarak. Hipotenüs de 10'du zaten. E'ye kadar 8'de E'den sonra da 2 idi. Tamamı 10'du. Karesi de 100. Şimdi arkadaşlar ne oldu? 5A kare artı 10A eksi 75 eşittir 0'dan. Bunların hepsini 5'e böyle sadeleştireyim. A kare artı 2A eksi 15 eşittir 0'dan. Ben bunu A artı 5 ve A eksi 3 eşittir 0 olarak yazarsam A'yı 3 olarak bulurum.
A 3 ise arkadaşlar burası 3 olur. 8 eksi 2A da 2 olur. Haliyle DE de burada Pisagor uygularsam 3'ün karesi artı 2'nin karesi 9 artı 4 13. Karekökü de DE olur. Karekök 13. Cevap D. Sonraki soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre AD kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bakın şu açının şu açının iki katı olduğunu söylemiş. Şuradan bir açı ortay oluşturalım arkadaşlar şöyle. Hatta şurayı da birleştirelim. Bakın şurası ve şurası eşit. Hatta şu açı buranın iki katı olduğu için burası da onlarla eşit diyebiliriz. Bu durumda bakın şu açıyla bu açı da eşit olması gerektiğinden, çünkü niye? Bu açılar birbirine eşit, ikizkenar üçgen. O zaman burada da bir açı ortay var. Yani bu iki açı da birbirine eşit. Şimdi dış açıortay teoremine göre şurayı referans alalım arkadaşlar. Bu 6'nın bu CD'ye 4'e oranı, 6'nın 4'e oranı, AD'ye de x diyelim arkadaşlar. Bu 6 artı x'in x'e oranına eşittir. Bu denklemi çözdüğümüzde 6x eşittir 24 artı 4x'ten 2x eşittir 24 ve x eşittir 12 deriz arkadaşlar. Zaten AD'yi soruyorlardı bize, x. Cevap E. 5. soruyla devam edelim. Yukarıda verilenlere göre FC kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar BE NC eşit olduğunu söylemiş. AD'nin DC eşit olduğunu söylemiş. Ve bunların kesişim noktası dediğimiz bu F aslında üçgenin ağırlık merkezi, kenar ortayların kesişim noktasıdır. Şimdi AF 5 demiş. FD'ye de 6 demiş. Şimdi arkadaşlar ağırlık merkezinin bir köşeye olan uzaklığı o ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığın iki katıdır. Burası 6 ise burası 12'dir arkadaşlar. Bu durumda bu AFB üçgeninde Pisagor uygularsam burası 13 çıkar. 5'in karesi artı 12'nin karesinin karekökü. Şimdi burası ağırlık merkezi ise ben buradan bu çizgiyi devam ettirirsem 6,5 6,5 olarak keser burayı. Dik üçgende kenar ortay uzunluğu kestiği kenardaki uzunluğun yarısına, yani burası da bu 6,5'a eşittir. Aynı biraz önce konuştuğumuz şeyi kullanacağız. Bu kesişim noktasının kenara olan uzaklığı 6,5 ise köşeye olan uzaklığı 12 kat olacağı için 13 deriz arkadaşlar. Cevap A. 6. soruyla devam edelim.
G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi olduğuna göre HC kaç santimetredir? Arkadaşlar ağırlık merkezi kenar ortayların kesişim noktasıdır. Şimdi oradan geçen, yani şurayı şöyle biraz yukarıda G'yi biraz şurada alalım. Oradan geçen bir doğruyu BC kenarına indirdiğimde mesela şuraya x dersem buranın uzunluğu buraya eşit olacağı için şuraya da 12 artı x diyebilirim arkadaşlar. Şimdi dik üçgende kenar ortay uzunluğu hipotenüsün yarısı olduğu için yani buraya da 12 artı x diyebilirim şuraya. Bir diğer özellik, bir önceki soruda da konuşmuştuk. Ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı köşeye olan uzaklığın yarısıdır. Yani buraya 3 birim derseniz arkadaşlar buraya 1 birim, buraya 2 birim düşer. Haliyle şu 1 yazdığımız yer bu 12 artı x'in, şuraya 12 artı x demiştik ya. Şurası 12 artı x bölü 3'tür. Ya da 4 artı x bölü 3'tür. Şimdi şu üçgende Pisagor uygulasak arkadaşlar bakın ne var? Kenarlardan biri 4, 4'ün karesi. Diğeri x, x kare eşittir 4 artı x bölü 3'ün karesi. Şimdi bu 4'ü diğer tarafa yollasam arkadaşlar çift kare farkından faydalanabilir miyim? Hiç 4 artı x bölü 3'ün karesini aşmadan. Çift kare farkından yani a kare eksi b kare eşittir a eksi b çarpı a artı b olduğundan şöyle yapabilir miyim? X kare eşittir. Bundan bunu çıkardığımızda geriye x bölü 3 kalır. Topladığımızda da pardon çarpı yapacağız. Topladığımızda da 4 artı x bölü 3'te 4'ü 8 artı x bölü 3 olur. Şimdi arkadaşlar bakın şurayı da hatta 24 bölü 3 yapalım. 24 artı x bölü 3 olsun ifade. Şimdi bütün ifadeleri 9 ile çarparsam burası 9x kare olur. Bu paydadaki 3'ler gider. Sonuç olarak ifade neye döndü arkadaşlar? Buradaki x ile 24 artı x ile çarptığınızda 24x artı x kare olur. 24x artı x kare olur. X kareyi sola aldığınızda 8x kare eşittir 24x olur. X'lerden biri sadeleştiğinde 8x eşittir 24'ten x eşittir 3'ü buluruz. X 3 ise şurası 3, burası da 15 olur. HC'yi soruyordu. 15 artı 3 18 olur arkadaşlar. Cevap B. Sonraki soruyla devam edelim.
G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi olduğuna göre GC kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bakın, G kenar ortayların kesişim noktası olduğuna göre ağırlık merkezindenmiş çünkü. Ben bunu devam ettirirsem bu çizgiyi, bu 6 kök 2, 6 kök 2 olarak 2'ye ayırır. Çünkü kenar ortaydır. Bakın şu üçgende Pisagor uyguladığınızda burası 6 kök 2 ise burası 6 ise 6 kök 2'nin karesi 72, 6'nın karesi 36, 72'den 36'yı çıkardığınızda 36. O zaman bu kenarda 6'dır. İkizkenar dik üçgen oluştu. Ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı kenara olan uzaklığın iki katı olduğundan, yani burası buranın iki katı olduğundan arkadaşlar bu 6'yı ben 4 ve 2 olarak dağıtabilirim. Şimdi benzer şekilde şurayı sileyim. Benzer şekilde bu G'yi şöyle uzatırsam. GC'yi soruyor bana. Şimdi bu da kenar ortay olduğu için burayı 3 3 olarak böler. O zaman şu üçgende Pisagor uyguladığımda buranın 5 olduğunu bulurum. Benzer şekilde ağırlık merkezinden kenara olan uzaklık 5 ise köşeye olan uzaklık 10 2 katı olduğu için 5'in 2 katı olduğu için GC'ye 10 deriz arkadaşlar. Cevap C. 8. soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre DK kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bakın, G ağırlık merkezi, yani kenar ortayların kesim noktası ağırlık merkezi. Şimdi BD'nin GH'ye eşit olduğunu söylemiş. Şimdi G noktasının kenar ortayların kesim noktasının kenara olan uzaklığı 1 birimse köşeye olan uzaklığı 2 birim olduğu için buraya x dedik. Buranın 2x olması lazım. Şimdi burası da zaten x'ti. O zaman burası da x. Bu durumda şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu 3 doğru da BD, DG ve GH birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar şunu da kullanacağız. C'den G'den geçecek şekilde AB'ye bir kenar ortay çizelim. Bu 7,5 olur. Burası da 7,5 olur kenar ortay olduğu için. Haliyle bu doğru da 7,5'tur ama yine bu 1'e 2 oranını kullanırsak burası 2,5'tur. Burası da 5'tir. Şurası da 5'tir. Şimdi bakın arkadaşlar. G noktasından geçen doğru kenar ortay olduğu için bu x de birbirine eşittir. Şu üçgenlerin şuradaki iki üçgenin benzerliğine bakın arkadaşlar. İki kenarlar birbirine eşit. Haliyle ben DK'nın GC'ye paralel olduğunu söyleyebilirim. Yani buradaki 1'e 2'lik oran, buradaki 1'e 2'lik oran DK'nın 5'e oranına da eşittir. Bu nedenle DK 5 bölü 2'dir deriz arkadaşlar. Bu ikisi paralel. Cevap D. 9. soruyla devam edelim.
Matematik dersinde aşağıdaki adımlar izlenerek bir çizim yapılıyor. Yapılan çizimde ABC üçgeninin içindeki D noktası için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Dar açılı bir ABC üçgen oluşturmaya çalışalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bakın içeride bir D noktası var diyorlar. Şurası olsun. Ve kenarlara dik inecek şekilde orta noktalarına diyor. Tabii çizim çok onu göstermedi ama arkadaşlar buralar birbirine eşit. Şuraya da indirelim. Burası da buraya eşit. Farklı çizelim. Buraya da dik indirelim. Bu da buraya eşit. Şimdi bunların hepsi dik. Şuraya da yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Mesela şuradan şöyle buraya bir çizgi çekelim. Buraya da çekelim. Hem kenar ortay olan şu doğruya bakın arkadaşlar. Hem kenar ortay hem de dik iniyor o kenara. O yüzden bu ikizkenar üçgendir arkadaşlar. Burası buraya eşittir. Ben o doğruyu şuraya doğru uzatayım. Bakın aynı durum. Hem kenar ortay şurası hem de dik olarak iniyor o kenarlara. O zaman burası da onlara eşittir. O zaman ben şunu derim. Bu köşelere olan uzaklıklar birbirine eşitse ben bu köşelerden geçen bir çevrel çember oluşturursam bu D noktası bu çemberin merkezi olur arkadaşlar. Çevrel çemberin merkezi, cevap E. Sonraki soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre BOC açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bakın A'dan O'ya bir doğru çizersem şöyle. Ya buranın eşit olduğu söylenmiş AE'nin BE'ye. AD'nin de DC eşit olduğu söylenmiş. Şimdi biraz önceki soruda konuştuğumuz gibi hem kenar ortay olacak. Şu doğru için konuşuyorum. Hem kenar ortay olacak hem de o kenarlara dik olarak inecek. Bu ikizkenar üçgendir ve burası bir açıortaydır arkadaşlar. Benzer şekilde aynı durum burası için de geçerli. Buradaki iki açı da birbirine eşittir arkadaşlar. Şöyle çizelim, farklı çizelim. Şimdi bize buranın 115 derece olduğu söylenmiş. Şu içerideki dörtgene bakın arkadaşlar. AEOD'ye bakın. Şuraya yazayım. AEOD'ye. İç açıları toplamı 360 olması lazım. 2 tane 90 var, 180. 115 de burası var. 295. O zaman şuradan şuraya kadar olan açı 65 derece olmalı arkadaşlar. Şimdi bu açı bu BOC'nin tam yarısı. Yani bir tane buradan bir tane buradan alınmış gibi düşünün. İçerideki açılar tam iki katı. 65'i 2 ile çarparsanız cevap 130 olur arkadaşlar. Cevap B. Sonraki soruyla devam edelim.
Verilen bilgilere göre FCD açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bakın F noktası diklik merkezi olarak görünüyor. Şöyle uzattığımızda burasının da dik olması gerekir. Şimdi burası 70 derece ise burası da 70 derece arkadaşlar. O zaman burası da 20 derecedir. Burası 52 derece ise burası da dik olduğuna göre buraya 90 eksi 52'den 38 derece kalır. Cevap C. Son soruyla devam edelim. E noktası ABC üçgeninin diklik merkezi olduğuna göre AC kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bakın E diklik merkezi ise şu BE doğrusunu uzattığımızda AC'yi dik keser arkadaşlar. Şimdi bakın hem dik kesiyor hem açıortay. Haliyle bunun ikizkenar üçgen olması lazım. Yani bu kenarın bu kenara eşit olması lazım. Bu durumda haliyle kenar ortay da oluyor. Burası da buraya eşittir. Şimdi arkadaşlar şuradan da E'den de C'ye bir doğru çizdiğimizde bakın. Şu yükseklik kenar ortay ve dik olarak iniyorsa AE'nin de bu EC'ye eşit olması lazım. Şimdi EC'yi nasıl bulurum? 3, 4, 5 üçgeni dik üçgeni olduğu için EC 5 ise burası da 5'tir arkadaşlar. Haliyle ben artık bu arada arkadaşlar bakın şurayı silersem daha net anlaşılacak. E diklik merkezi olduğu için BC inen bu doğru da diktir. O zaman ben artık şu üçgende Pisagor'u uygulayabilirim. Kenarlardan biri 8, karesi 64, diğer kenar 4, karesi 16. Karekökünü aldığınızda bu karekök 80'dir. 80 de 16 çarpı 5 olduğundan dışarıya 4 kök 5, yani 16 dışarıya 4 olarak çıkar. Cevap 4 kök 5 olur AC arkadaşlar. Şurası. Cevap A. Evet arkadaşlar, bu testteki soruların çözümlerini de tamamladık. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.